Bunun gibi size diyorum. Bizde, hepimizde gerçekten ne kadar yoğun olsa da, siz yoğun olsanız da ne kadar kendiniz gerçekten kendi kullanabilen özel saatleriniz mutlaka var hepimiz. Mutlaka var. O saatlerinde hemen İsa seninle konuşmak istiyorum diyerek geçiyorsanız sen gerçekten kutsallığa dolusun. Senin için kutsallığı sana diyecek ya bunları senin için çok değerli ama benim için sen buna bırakıp şuraya geçeceksin. Senin için çok kolay. Bunu kabul etmek çok kolay. Ama dua etmekten çok zorluk çeken kişi için bunun kutsallığa dolu olmadığının bir belirti olarak ben görüyorum. Olduğu için ya bunu bırakıp sen şuraya geçeceksin dese, yani şimdi buluttan olan sütun şimdi harekete geçti ya. Geçti. Ateşten olan bulut sütun bir harekete geçti ya. Ben burada kalmak istiyorum diyor. Ben buradan kalmak istiyorum diyor. Kendi her zaman kendi hayatımda kendi karar vermek istiyorum diyor. Çünkü kutsallığıyla dolu olmadığı için öyle diyoruz hepimiz. Anladınız değil mi? Yani şimdi kutsallığı aldıktan sonra bizim hayatımızın değeri tamamen değişti. Değişti. Daha önce biz kurtulmak istiyorduk, kurtulduk. Bundan başka var. Biz kurtulduktan sonra kendi hayatımızda daha ileride olan bir şey mutlaka var. Bu kutsallığı sende olup ne kadar kutsallığı seni kullanarak sende yukarıda olan İsa'nın güzelliğini seni kullanarak İsa'nın doluluğunu, İsa'nın iyiliğini dünyaya yayabilir ve seni kullanarak bu iş böyle işleri yapabilir. Bu senin değerin oldu. Bizim değerimiz başka yerde yok. Başka yerde yok. Gerçekten. Böyle oldu. Biz de bunun için artık artık kendimiz yani biz kabul ediyoruz ki yani dua zamanı ya da İncil okuma zamanı bizim için en zevk alıcı zaman olmalı değil mi? Olmalı. Dua edelim. Biz biraz kendimizi zorlayalım. Tabii ki aslında biz tek başımızda olsa olsa daha zevk alabilirdi. Ama maalesef şeytanın Şeytanın etkisi bizde duruyor. Şeytanın. Ya bu biraz anlamaktan zorluk çekenler olabilir de. Şeytan Hristiyanlara da dokunabilir. Tabii ki şeye göre, e, birinci e, Yuhanna'ya göre dokunamaz. Yeniden doğan dokunamaz. Ama bizim bedenimiz var. Kutsal ruh dolmadığı sürece bedenimiz karanlıkta duruyor. Karanlıkta. Ruhumuz karanlıkta asla durmaz. Bedenimiz karanlıkta ve bedenimize casus girdiyor. Casus. Casus. Bunlar ya bunun için sadece iki seçeneğimiz var. Gerçekten. Kutsal ruh Allah'ın imanlı olarak iki seçeneğimiz var. Ya kutsal ve dolu olalım ya şeytanın etkisi altında imanlıyım, devamlı Tanrı'nın işlerine kendimi tamamen adamak istiyorum. Tamamen kendimi feda, hatta feda etmek istiyorum. Ama güne bakıyorum, bugün yine sadece yatağımda bir olup vakit geçiriyorum. Yatak yatak. Yatağımda bir olup. Anladınız mı? Öbür gün insanları bana gelip beni kızdırıyor. Onunla, onunla kavga ederek geçiyorum. Böyle. Gerçek hayatım böyle. Benim istediğim her zaman Rab senin işi yapmak istiyorum. Bu yalan değil. Ya o imanlı kişi ya bugüne kadar on sene, yirmi sene imanlı, devamlı, bugüne kadar devamlı Rabbin işi yapmak istiyor. Ama gerçek olarak onun yanındaki arkadaş diyorlar ki ya bu her zaman kavga ediyor, her zaman şey ediyor, insanlara şey ediyor, he? Kötü işleri yapıyor. Ya bunun için ya başka imansızlar kilise gelmek bile istemiyor. Böyle kişi olabilir değil mi? Ama bu Allah asla yalan atmıyor. Ben Rabbin işi yapmak istiyorum. Arada neden böyle büyük farklılık yarattı? Dediğim gibi sen kutsal ruhla dolu olacaksın. Kutsal ruh dolu ya da şeytanın etkisi altında. İkisinin ara yok. Ya kutsal ruh seni reddediyorum. Ya şeytan seni de reddediyorum. Ben benim. Böyle yok. Kutsal ruhtan tamamen hakim olamıyorsunuz. O zaman istemezse de, istemezse de biz şeytanın yetkisi altında olup evet ne kadar ne kadar evet ağırlık hissediyoruz. Ya kafam çok karışık, ay şey sıcak, ondan sonra her zaman tamamen çok rahat olmak istiyorum. Başkaları pek düşünmüyoruz. Sadece ben rahat olmak istiyorum. Mesela böyle oluruz. Dediğim gibi biz her gün kararı veriyoruz. Her gün seçiyoruz. Her gün ya kutsal ya şey. Gerçekten biz kendimize, siz size ödev vereceğim en son size ödev vereceğim. Siz eve dönüp Listeyi yazacaksınız. Burada yazabilirsiniz. Şey değil, deftere değil. Buraya kafanıza yazabilirsiniz. Beyninizde yazabilirsiniz. Ya benim için en zevk alıcı iş nedir? Benim için. Birincisi nedir? İkincisi nedir? Üçüncüsü nedir? Yazacaksınız. Bunu yazarak gerçekten kendinize açık açık konuşacaksınız. Evet, benim için İsa'yla konuşmak, İsa'ya dua etmek ya beşinci sırada. Oho, bu çok büyük sorun. Ya beşinci sırada olduğu sürece evet şeytan evet beni çok kolay kolay her zaman hakim olacak, bana etkileyecek. Ben de evet Rabbin işi yapmak istiyorum ama her zaman şey, onun etkisi altında olup onda etkilenerek istemeyerek istemeyerek şeytanın işi yapıyorum. İmanlıyım. Şeytanın işi yapıyorum diyebilirsiniz. Beni anlıyorsunuz değil mi? İmanlı kardeşlerinden bazıları onları kötü oldukları için değil, gerçekten şeytanın şeytandan etkilendiği için istemeyerek, bunun için bazen kilise bölünüyor, kilise içinde kavga oluyor. Biliyorsunuz değil mi? Neden? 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 İkisi de Hristiyan, ikisi de İsa'yı seven, gerçekten yürekten sevenler. Böyle işleri çok görüyoruz değil mi? Bu gerçek. Gerçek. Sizin beyin defterinizde dua, İsa'ya dua etmek en zevk alıcı iş olsun. Dua ettikçe evet sizi rahatsız eden şeytanın ordusunun etkisi daha da daha da azalıyor. Azaldıkça siz daha da azaldıkça zevk almaya başlayacaksınız. Gerçekten. Gerçekten. İsa'dan başka bir, bize gerçek zevki, zevk, zevki kaynağı nerede var ki? Değil mi? Başka yerde yok. Gerçekten. Böyle olacak. O zaman siz İsa Mesih'in hayatı gibi siz de hep böyle Tanrı'ya göre, bize göre her zaman Tanrı kendi işi yapıyor ve Tanrı da çok iyi olduğunu insanlar, Tanrı gerçekten iyi değil mi? İyi olduğunu insanlar kabul edecek, iman edecekler Tanrı'ya, değil mi? Rab hepimizi kullansın. Evet, beraber dua edelim.